Aa, bu güzelmiş, bak dinle. Bazıları Parker'ın güçleri arasında erkek örümceklerde olduğu gibi dişisini hipnotize etme gücünün de olduğunu savunuyor.
Yeter hadi ama.
Emredersiniz örümcek lordu.
Bütün gün burada duramaz mıyız? Aşağısı resmen delilik.
Bu doğru dostlarım. Örümcek Adam gerçekte Peter Parker.
Dinleyin. Mysterio'yu ben öldürmedim. Dronlar yaptı.
Sana ait olan dronlar.
Bütün bu olanlardan rahatlamış hissediyor musun?
Ne demek istiyorsun?
Artık herkes kimliğini bildiğine göre saklanmak ya da yalan söylemek zorunda değilsin.
Bilgin olsun, sana asla yalan söylemek istemedim. Ama birine örümcek adam olduğunu nasıl söylersin ki? Artık herkes biliyor ve bu sadece benimle ilgili değil. Çok insana acı veriyor. Tüm bunları nasıl düzelteceğimi düşünüyordum.
E Peter, bu şerefi neye borçluyum?
Rahatsız ettiğim için üzgünüm efendim.
Lütfen, kainatın yarısını kurtardık ve hala efendim diyorsun.
Pekala, Steven.
E biraz tuhaf oldu ama bunu kabul edeceğim.
Mysterio kimliğimi açıkladığında tüm hayatım alt üst oldu. Merak ettim desen acaba bunu hiç olmamış gibi yapabilir misin?
Strange, sakın o büyüyü yapma. Bu çok tehlikeli.
Tamam, yapmam. Tüm dünya Peter Parker'ın örümcek adam olduğunu birazdan unutacak.
Bekle, herkes mi? Bazıları bilse olmaz mı?
Yani büyü böyle çalışmıyor.
Yani M J yaşadığımız her şeyi unutacak mı?
Büyüyü kurcalamayı bırak.
Aman tanrım, Ned, o en iyi dostum. May halam mutlaka bilmeli.
Konuşmayı kes.
Ah, ah. Oldu mu?
Çoklu evren hakkında çok az şey bildiğimiz bir kavram. Sorun senin iki taraflı bir yaşam istemen. Bunu ne kadar uzatırsan o kadar tehlikeli olur. Ne dilediğine dikkat et Parker.
Merhaba Peter.